on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla Kırklareli Özgürlük ve Demokrasi Meydanı'nda on beş Temmuz programı düzenlendi.
Harika gözüküyorsun Kırklareli.
Hepimizin bildiği üzere Türkiye, Türkiye'nin bir darbeler tarihi vardır. Daha önce de yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış, on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir, her on yılda on iki Eylül bin dokuz yüz seksen, yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi, yirmi yedi Nisan iki bin yedi tarihlerinde de çeşitli darbe ve muhtıralarla karşı karşıya kalmış olan milletimiz her on yılda bir demokrasinin kesilmesiyle karşı karşıya kalmıştır. Ama bu darbe diğer darbelere göre kırk yıllık geçmişi ve sinsi ve dini yapısıyla diğerlerinden farklıydı. Bu darbe de diğerleriyle benzer yönü de vardı ama gayrimilliydi. Bir defa emperyalistlerin maşasıydılar. Yasa dışıydılar ve halkın seçtiği hükümeti ve parlamentoyu devirmek istiyorlardı. Halkımız meydanlara ve sokaklara çıkmış ve kendisine darbe yapanlara adeta darbe yapmıştır. Hainler Türk milletinin asimetrik direnişi karşısında sabaha doğru teslim olmuştur. Türk milleti son sözü tüfek ve kurşunun değil, kendi inanç ve kararlılığının söyleyeceğini tüm dünyaya haykırmıştır. Bir destan yazmış ve egemenliğin kayıtsız şartsız kendisine ait olduğunu beyan etmiştir.